Bilişim sektöründe hedeflerinize ulaşmanızı sağlayan ve kariyerinize değer katan Almanya'nın saygın eğitim kurumu euroTech Study'nin sunduğu KDV İnteraktif Show başlıyor.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nereden katılıyorsun abi?
Tolga ayağa kalkar mısın? Oturuyor mu? Anlamadım. He.
Ha, Köln'den geliyorum.
Son buraya nereden geldin? Hoş geldin.
Köyden mi?
Köyden de sayılır.
Evli misin?
Evliyim.
Çoluk çocuk var mı?
İki tane var, ellerinden öper.
Almanya'da mı doğdun yoksa?
Onlar Almanya'da doğdu da ben Türkiye'de doğdum. İzmir.
Ha tamam, anladım şimdi. Ha sen sonradan geldin o zaman. Sen mi İzmirlisin?
Ben de İzmirliyim ya.
Aslen nerelisin?
Aslen Kahramanmaraş, Elbistan ama İzmir'de büyüdük.
Tamam.
İzmirli sayılırız değil mi?
Adam zengin değil. Kayak falan yapmadın o zaman.
Kayak yapmaya yeltendim.
Yok, zengin olmak...
Babada olmayınca olmuyor demek.
Biz poşetle kayıyorduk.
Nasıl Almanya'ya sen...
He?
Poşetle kayıyorduk dedi.
Yokuş bayır arardık. Bakardık bir tepe, poşete alırdık. Durumu çok iyi olan teneke bulurdu. Teneke.
Almanya'ya nasıl geldin sen? Eşinle nasıl tanıştın? Onu bize anlatır mısın? Çeksene.
Ya işte erkekler eskiden böyle derdi. Hani belli bir yaşa geldikten sonra "Ay gideceğim köyden helal süt emmiş bir tane kız bulacağım da evleneceğim falan. Benim hanım da Almanya'dan tam tersi. Kafa yapısı biraz değişik. <laughs> Gideceğim köyden helal süt emmiş bir tane erkeği bulacağım. Alacağım onu Almanya'ya getireceğim dedi. Besleyeceğim. Neyse evlendik geldik. Huzurum yerinde. Çamaşırımı yıkıyorum, bulaşığımı. Çamaşırımı, ütümü yapıyorum. İş buldum.
Yazık lan. Vallahi üzüldüm ha.
İş buldum işte. İthal damatlar anlar. İş buldum, çalışacaktım. 12 euro falan verdiler. Ya dedi bırak dedi, ben sana 13 vereyim, gel evin işini yap. İşte anlaştım. Festvertrag falan. Çünkü arkadaşlar Almanca bilmediğim için oğlum bak bir firmaya girdin mi Festvertrag kovar dedi. Gecikmeler olmasa da bir şekilde kendine masraf çıkarıyor. O şekilde. Yani aslında yapmış olduğum anlaşma pek işe yaramadı.
Mutlusun ama.
Mutluyum dediğim gibi, çamaşırımı yıkıyorum, bulaşığımı, ütümü yapıyorum. Ya bir yerden sonra bazı eksikler kendimde hissediyorum. Ulan diyorum madem bu kadar şeyi yapıyorum. Yani o neden yok? Çalış dedim, çabala dedim. Bunun ameliyatlarını falan da araştırdım. 10.000 euro civarında. Affınıza sığınaraktan bu 9 euronun 5'ini bana verirseniz bir <laughs> 3.000 lira açığım var.
Sizce zengin mi arkadaş? Para olarak, maddi olarak. Zengin diyenler bir alkışlayabilir mi?
Abi
Keşke bu alkışların gerçek bir gömlek zengin gösteriyor ha.
adamın gömleğine baksana. Özür dilerim.
Ya aslında az önce içeri girerken birkaç arkadaş Afrika'dan mı geldin falan dedi.
Gömlek Elbistan değil.
Aynı pazara gidiyorsunuz demek ki. Üstündeki hediyeleri de Mutlu abi attı şeyler TikTok'ta.
Atmadı. Attırdım.
<laughs> Benim sayemde galiba.
Atacaksın dedim.
Tolga çok teşekkür ederim.
Orada da olur. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Cana bir...
Güzel değil mi?
Sen nereden geliyorsun?
Wiesbaden.
İsmail ne iş yapıyorsun sen?
Transport şirketim var. Taşımacılık, nakliyat. Benim yanıma çalışmaya gelenlerde çok büyük tecrübe aramıyorum. Çünkü vasıfsız olarak çalışacak böyle Türkiye'den ya da başka ülkelerden gelenleri birkaç günlük eğitime alıp yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yeni birisi gelmişti o gün. İşi öğreteceğim. Aldık gittik. Ben böyle hani sivil şekilde gittim. Dedim ki böyle böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın. Dedim ki sen bekle, ben hemen bunu vereyim geleyim. Öyle öğrenilecek bir durum değil dedim. Bekle orada dedim, aracın orada. Ben zile bastım. Kadının birisi kapıyı açtı. Ayağı böyle alçılı falan. Kapı pat diye kapandı. Kadının ürününü vereceğim. Kadın böyle baktı bana, dedi ki şimdi nasıl gireceğim ben içeri dedi. Bu arada yüksek giriş yani. Dedim ki bilemiyorum dedi, anahtar falan. Yani dedi lütfen terastan gidip açabilir misiniz? Benim ayağım alçılı dedi. Ben değil, normal değil.
Kadın üzerinde normal ev kıyafetleri mi?
Yani bayağı bir, ya affedersiniz, iç
Ne var?
Aynı soruyu soruyorum. Kaç yaşında?
çamaşırıyla falan gelmişti o şekilde.
Ne?
Genç miydi?
Normal çamaşırıyla gelmişti.
Genç miydi?
Normal çamaşırı derken normal.
Gençti, güzeldi, güzeldi abi, gençti, Almandı.
Güzel miydi? Alman mıydı?
Ondan sonra neyse dedi ki terastan gider misin dedi. Kapıyı bana aç lütfen dedi. Ben dedim ki tam yapacak bir şey yok dedim.
O kargocu fantezisi yalnız ha.
Gittim.
Hadi hadi düşünmedim değil.
Bir an düşündün değil mi? Ulan dedi acaba ne oluyor?
Yeme bizi.
Abi herkes kendi düşündüğünü karşıdan bekliyor.
Ya bırak, terledi, terledi şu anda.
<laughs> Neyse gittim, kapıyı açacağım. Açamıyorum. Böyle değişik anahtar sistemleri.
Heyecanlandın tabii o an ha.
Biz garibanız. Bizim evde böyle anahtarlar yok.
Garibandın.
Açamadım, geri geldim. Dedim ki açamadım. O zaman beni bu tarafa alır mısın dedi. Böyle balkon gibi bir şey vardı. Ben onu böyle aldım, içeriye koydum.
Aldım deme, aldım deme sakın.
Aldım.
Ne yaptın sonra?
<laughs> Ondan sonra dedi ki madem öyle buradan çıkma, gel kapıdan çık dedi. Ben kapıyı bir açtım, anahtar sesi geliyor, kadının kocası geldi. Bizim tabii orada gözcümüz de var, işi öğrenen arkadaş, o da artık nöbet.
Bir de kapıyı bekleyen biri var orada. İnanılmaz.
O kadar zor durumda kaldım ki.
Bence bu tesadüf olamaz.
O kadar zor durumda kaldım ki ne yapacağımı bilemedim.
Adam ne dedi?
Adam şok oldu, dedim paket falan işte. Ondan sonra yok ya.
Senin kucağından mı yakaladı kadını?
Hoş geldiniz diyormuş adam.
Paketi anladık da benim eşim senin kucağında ne yapıyor diyebilir mesela.
Yok, o zaman kucağımdan indirmiştim size kapıyı. <laughs>
Şimdi gidiyor mu bazen o kadının evine?
Yok, o tarafa uğramıyorum.
Tövbe etti diyor.
<laughs> Çünkü zilde ismi yazmıyorsa boşanmışlardır falan diye düşünüyorum. Bu şekilde bir olay.
Teşekkür ederiz Sinan. Çok sağ ol.
Yine Erhan abinin istediği sonuca gidemedik ama.
Yo, o şeyi merak etmediniz mi? Birinci bölümde de anlattı.
Senin ne kadar Antepli olduğunu bilmiyorsan bu hikayeyi de bilmiyordum.
Aynen öyle. Vay, demek ki Antepli olduğunu biliyordum.
Ya işte. Ama sen de çok Esma'dır değil mi? Dikkat et, çok iyi yalan söylüyor. Bak kimse anlamadı. Tehlikeli olabilir.
Bunu Umre'ye götür de tövbe etsin.
<laughs>
O gözcü ne? Gözcüyü merak etmediniz mi? O gözcü niye koydu oraya mesela?
He.
Sen dedin ya gözcü koydum oraya demedim arkadaş.
Evet koydum. O senin.
Gözcü niye koyulur? Bir yeri gözlemek için.
Evet koydum.
Neyi? Ha, o işi.
Ama abi hangi işi? Böyle olmaz.
<laughs> Bak ben nasıl balkondan alıyorum şimdi görsen beni.
Ben böyle paketçilikte olmaz yani lütfen. Hangi işi öğretiyor abi? Hangi işi öğretiyor?
Orası
Paketçilikte böyle.
Balkondan nasıl atılır?
Tamam yani. Ayıp ayıp. Evde adamsın. Yapma.
geçen sefer de diyorsun. Ne oldu? Ne olsun istiyorsun abi?
Tuhaf o hareketten sonra komple o
Sabotaj.
Yalan şey, yalan atıyorum ya oradan ötüyor.
zamanlar Nurcan abla, bak Nurcan abla sen ben dinliyorsun. Bak o zamanlar işçiydi.
Ama
O hareketten sonra transport şirketini aldı.
Baktı bu işte para var. <laughs>
bu arada şimdi eşlerini göndermek istemeyecekler dedim ya, hani birileri gelip çalışabilir, yardımcı oluruz. Sizin yüzünüzden çalış.
Bu nasıl bir paketçi arkadaş?
Gelin arkadaşlar, paket nasıl taşınır size gösterebilirim.
Sen bence gözcü arıyorsun. Sinan Yıldırım'a koca böyle kocaman alkışlar.
Şey
Yeşil tişört abi hiç konuşmadı çiftler.
Ha, Yeşil abi hoş geldin konuşalım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler.
Konuşamadık sizinle, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah, sıkıntı yok.
Yeni mi geldiniz Almanya'ya?
Yeni sayılır. Bir sene oldu.
Kaç ay, ne kadar oldu?
Bir sene oldu.
Bir sene oldu. Mesleği.
Bence abi çok net bir şekilde zengin.
Evet.
Tişörtünden belli.
Polo tişört, saç, tip, oturuş, fakir olma ihtimali %0.
Lacoste. Lacoste.
Estağfurullah.
Zenginsin abi. Sen Türkiye'de ne iş yapıyordun?
Aynı.
Mimar.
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 Şirketi mi var yoksa çalışan olarak? <laughs> Ya Allah işi var ya.
Babam aynı şirkette zaten.
Bir kere de yanılmam be.
Yo yo, ben babamla çalışmıyorum. Babam da inşaat mühendisi.
Babanın ama mimar şeyi var. İşte
Evet, inşaat mühendisi babam.
Abi
yanılmam,
Ben
zengin, zengin insan oturuşu var ha.
yanılmam, yanılmam. Çok belli ya, adam belli.
yok ya, estağfurullah.
Bak ciddi
Adam zengin, babası mimar.
Yok yok.
Abi çok belli, aynen mimar.
ben böyle otursam gülesim gelir ha.
<laughs> Abi duruşu zengin, çok belli.
Çünkü alışık değil bünyeye yani.
Babası mimarmış.
Yok yok.
Nasıl bir duygu çok parası olmak?
Nerelisin? Nerelisin?
Gerçekten merak ediyorum.
Biz merak ediyoruz. Ben de merak ediyorum.
Ne?
Mesela istediğin kadar para harcayabilmek.
<laughs> Düşünüyor şu anda.
Yok öyle bir şeyimiz olmadı ya. Yani normal yani orta sınıf diyebiliriz yani.
Sana göre ne normal mesela?
<laughs> Aynen.
Normal, senin normali ne?
Yo ben de küçük bir şehir Mersin'deyim ben.
Kayak yaptın mı hiç?
Yo ben Mersin'deyim, hiç kar bile görmedim diyebilirim.
Kayaklığımız var diyormuş ha.
Mersin çok sıcak.
Evet.
Mersin.
Sadece şey yani yazlığımız vardı küçükken öyle denize yani.
Sadece yazlığınız var. Ya, o da olur.
Ya, yaşınız kaç?
Canı sağ olsun.
Ben 33 yaşındayım.
Sadece yazlığı varmış Duygu, gördün değil mi?
33 yaşındasınız.
Yazık ya.
Hayır, Mersin'de kayağa gidemezdim yani, onu anlatmaya çalıştım
Ha doğru. Peki
Olsa
sadece. Sonuçta geçmiş, hiç olmamış bir şey işte, görmediğim bir şey, kıyaslama yapamam.
spor yaptın, spor yapıyor mu?
Başka özel bir spor yapmadım.
Futbol izliyor mu? İzlemez arkadaş, izlemez.
İzlemiyorum yok.
Bak çünkü zengin. O der ki ya ben ne uğraşacağım bunlarla.
Basketbol izliyorum yani.
Basketbol izliyor çünkü zengin ya.
nasıl tanıştınız? Nasıl tanıştınız? Merak ettim.
Kaç zenginsin?
Ne?
Pardon?
Kaç zenginsin ama?
<laughs>
Yok ya mütevaziyiz yani, öyle bir
Almanca mı sordun?
Tabii mütevazisin.
zenginliğimiz yok. Yani eşimle Mersin'de tanıştık. Eşim hemşire.
Size hastaydınız muhtemelen.
Yok hayır, hastanede tanışmadık. Yani aslında bir AVM'de tanıştık.
Hastası.
Hastası olduk sonra da merak ediyorum.
Evlenme teklifi nasıl yaptığını anlatabilir
Yok.
Yok yok, nasıl tanıştınız?
misin bize?
Bir tanışmayı anlatsın, merak ediyorum. Çok böyle benim için enteresan oluyor ya. İlk sen mi gördün, sen mi gördün? Eşinize de mikrofon verebilir miyiz acaba?
Ya ben
Özür dilerim.
Onu mikrofon bende abi.
Mikrofon. 3 tane. 2 tane mi var?
O zaman ben yok. Ben gidem o zaman.
o heyecanlanıyor, konuşamaz.
O zaman ortak, doğru.
Ben mi o mu?
Tamam doğru, özür dilerim, doğru.
Ben mi gidem?
Ya ben gördüm yani şey AVM'de bir saatçi abimiz vardı.
Bak saatçi.
Yok benim sevdiğim bir abim zaten, ben hep yanına giderdim yani işten sonra.
Tabii seversin. O da zengin.
AVM benim evime çok yakındı. Ben hani işten çıktıkça o zaman zaman öldürmeye giderdim yani. Eşim de orada saat bakıyor.
Hı-hı.
Orada işte bir gördük, tanıştık. Ondan sonra hepimiz kahve içmeye gittik. Zaten AVM'nin içinde yani hepsi.
Nerede kahve içtiniz?
Yani Mersin'de AVM'nin içinde kahve var.
Starbucks'ta mı?
Yok hayır.
Ha.
Ondan sonra o gün orada tanıştık. Sonra sosyal medya hesaplarından ben Ekledim.
Evlenme teklifini nasıl yaptığını anlatabilir misin?
Evlenme teklifi sonra arabanın içinde evlenme teklifi etti herhalde.
Ne?
Arabanın içinde.
Aa, niçin arabanın için?
Evet.
Aynı.
Ya aslında özel bir şey planlamamıştım.
Arabanın içinde nasıl bir şey oluyor ya?
Hayır
Arabanın markasını öğrenebilir miyim?
Düşünsene. Ben alışverişe gidiyorum.
şöyle olmuştu.
Ha, bu arada benimle verir misin? Çok şey değil mi?
Yok.
Ben de arabanın içinde yaptım bu arada.
Vallahi ne oluyor? Moda mıydı? Ben mi kaçırdım?
Çok saçma bir şey ya.
O gün benim dayımın oğlunun düğünü vardı.
Ama
Ona gitmiştik.
sen de dedin madem o düğün var.
Zaten daha önce ailemle de tanışmıştı. Ondan sonra dayımın oğlunun düğünden çıktık.
Hı.
Ben onu eve bırakmaya gittim. Orada da ya dedim bu arada da biz de evlenelim dedik. Yani.
Aa ne güzel.
<laughs> Dayımın oğlu hemen evlenmiş.
Sen de kabul ettin.
Nasıl?
Kabul etti o da.
Evet, evet.
Araba ne? Hatırlamıyor arkadaş.
O kadar zengin.
Bu nasıl bir zenginlik ya?
Şey yok ya.
Paranın gözü kör olsun yani.
Citroen Berlingo ya.
Citroen?
Evet, Citroen.
<laughs> Efendim abi? <laughs>
<laughs>
Onu beğenmedim.
Citroen dedi ya. Abi çok teşekkür ederim. Bir alkış alabilir miyiz ya?
Estağfurullah.
Stop yeter. Zenginler için bu kadar yeter.
Gibi.
Yaşın kaç abi senin? 45 var.
33.
Ben mi?
He.
Ben 33 yaşındayım ya.
Çok yaşlısın.
Neden?
Çok genç yani daha yaşlı duruyorsun yani.
Daha yaşlı mı duruyorum?
Zengin durduğundan yaşlı duruyorsun.
Oldum diyorsun.
Yok, tersini söylerler.
Olgun olgun aynen yanlış söyledim. Allah seni kurtardım ha.
Genç duruyorsun derler.
Kim genç duruyorsun diyor. Senin daha fakir olanlar mı?
Yeni tanıştığım insanlar genelde genç, 33 yaşında değilsin derler ama
Sizce genç daha genç duruyor mu yoksa? Burada burası er meydanı. Ya burada bir dürüst olalım.
Kurtar.
Sizce daha genç mi duruyor, daha mı yaşlı duruyor? Daha yaşlı diyenler alkış alsın. Yani seni kandırmışlar yani. Bence sen benden büyük duruyorsun yani. Kötü bir şey değil bu.
Almanya'ya geldiğimden beri saçlarım beyazlamıştır belki ondan olabilir yani.
Aa iyi.
He ya.
Beğenmiyorsan dön ülkene. İyi söyledin değil mi lan?
Kurulu düzen olabilir.
La içimde kalmış ha. <laughs> Birine söyledim.
Ya düşünmüyor değiliz yani.
Hep birine söylemek istiyordum la.
Peki yengeye ismi neydi abi, özür dilerim? Abi dedim bak, benden küçüksün.
Benim ismim Buğra.
Buğra. Bak zengin ismi arkadaş Buğra.
Buğra.
Siz hiç Buğra, fakir Buğra gördünüz mü?
Buğra.
Mesela bak ne, adın ne?
Buğra.
Merdan. Bak. Ya yanlış anlama kardeş. Bak İskender. Fakir. Senin adın ne? Ne? Abdullah. Çok fakir. Ama Buğra gerçekten yani şaka maka bir yana Buğra zengin ismidir net. Fakir veya yok olamaz yani. Var mı abi? Bak Erhan. Yazık. Ama güzel bir şey bu. Sen yenge isminiz ne?
Ayşegül.
Ayşegül. O doğal bir büyük ihtimal babaannenin ismi falan Ayşegül'dü.
Ya, evet.
Görüyorsunuz mu şu bilgiyi? Ayşegül Hanım siz nerelisiniz aslen?
Hatay. Köylüyüm ben.
Hatay. Bölü.
Hı.
Ama burayı buldunuz. Sonra badminton, kayak.
<laughs> Eş durumundan dedim belki zengin olabilirim.
Siz nereden Hatay'a, nasıl yani nerede tanışmışlardı?
Ailem Hatay'da yaşıyor. Ben üniversiteyi Mersin'de okumuştum.
Güzel. Gerçekten zengin bir koca bulmuşsun. Tebrik ediyorum sizi. Yani güzel iş yapmışsınız. Çocuk var mı? Çocuk olursa ismi sizce ne olur? Mesela Mehmet olmaz, Hasan olmaz. Buğracan, Berke.
Şöyle bir şey var. Gerçekten canlı canlı sizlerle muhabbet etmek çok güzel. Yürekten söylüyorum. Bunların hepsi hangi sebeple, neyin sayesinde oluyor? Çünkü çağımız internet çağı. Bravo. Şimdi en çok izlediğimiz araçlar dediğim gibi televizyon, bilgisayar, laptop, tablet, cep telefonu. Hacı sen bizi neyle izliyorsun genelde ya da biz derken talk show'larını, stand-up show'ları nereden izliyorsun?
Ya genelde televizyondan izlemek istiyorum ama işte müsait olmadığı zamanlar laptop'tan izlemeye çalışıyorum.
Almanya'nın saygın kurumu euroTech Study IT eğitimi veriyor. Bu IT eğitimi ne işe yarıyor? İşte bu tarz bilgisayarımızda, cep telefonumuzda keza öyle, laptop da dahil. Herhangi bir sorun olduğu zaman bunu kendi kendimize öğrenebiliriz. Yani mesela bu problem neyden kaynaklanıyor? Veya şöyle söyleyeyim, bilgisayarımız yavaş çalışıyor. Hemen ne diyorsun? Lan niye yavaş çalışıyor? Tekrar oturumu kapatıp işte temizleyelim, luft vuralım, hava vuralım. Bunların hiçbirine gerek yok.
Yok tek.
euroTech Study ile IT eğitimi alırsanız arkadaşlar, bu yaşadığınız, bu çektiğiniz sıkıntılardan kurtulabilirsiniz. Nasıl?
Burayı kes, burayı kes.
Şimdi herhangi bir teknik sorundan dolayı dediğim gibi aldığınız eğitimlerden sonra bu bilgiyi edindikten sonra en azından yapmış olduğunuz işi bilebilirsiniz ve gerçekten de internet hayatınızı daha da hızlandırabilirsiniz. Peki bu euroTech Study ne işe yarar? Bu bilişim kurslarında ne yaparsınız? Meslek edindirmek için yetişkilendirme eğitimleri veren Almanya merkezi uzaktan online eğitim olarak üstelik alabileceğiniz konseptler tasarlanmıştır arkadaşlar. Bu IT destek personelleri var. Bunlar ne iş yapar? Hemen kısaca anlatıyorum. Müşterilerine teknik sorularına cevap verir. Sorun çözümleri geliştirir ve bilişim sistemlerinin izlenmesi ve bakımı ile ilgilenir. Yani mesela bozulduğu zaman arıyorsunuz ya, benim laptopum bozuldu falan. Bunun eğitimi alırsanız siz de belki öyle büyük firmalarda çalışıp büyük paralar kazanabilirsiniz. Ya da çalışmadan kendi laptopunuzu, bilgisayarınızı yapabilirsiniz. Almanya'nın en etkin, en yetkili IT eğitim veren kurumu euroTech Study'ye bize sponsor olduğu için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu videoda bir vesileyle en azından para kazanmak isteyenler için güzel bir şey olur. Bu arada işsizseniz Arbeitsamt'ta, Arbeitsamt Türkçesi Job Center işsizlik.
Job Center.
<laughs> Bunları kesme, bunları hepsini koy.
İşkur.
<laughs> İşkur karşılıyor sizin bu eğitiminizi bu arada.
Ha fena Adama dedi ki, ha söyle bitir de.
Sizin <laughs> bu eğitim sürecinizi euroTech Study'ye çok teşekkürler.
Çok zor ama ya. Evet.
Yani abi, öğretmenim adı altında bir yarışma. Şimdi değişik bir şey deneyelim. İki kişi benim öğrencim, doğru mu öğretmenim? İki kişi de Aytaç'ın öğrencisi.
Hı.
Öğrenciden ziyade biz sorular soracağız. Aytaç'ın grubu mu kazanacak, benim grubum mu kazanacak gibi eğlenceli, aynı zamanda genel kültür içeriği olan sorular.
Hı.
Grubunuzun ismi?
Zekiler.
Zekiler. Zekiler'de metinler alakası yok.
Liderler.
Efendim?
Liderler.
Efendim?
Liderler.
Liderler. Kocaman bir alkışlarla ilk yarışmamız başlıyor.
Hemen direkt Iğdırlı kardeşim var orada. Senin yüzünden bu soruyu soracağım. Hemen bunu söyleyeyim de kendisi Iğdırlı, ben de Malatyalıyım.
Kim?
Dışarıda sordum nerelisin dedim, Iğdır dedi. Kayısı nerenin dedim, Iğdır'ın dedi.
Koyu bir Iğdırlı yalnız.
Şu an bu konuyu tartışmaya kapatacağım şimdi. Dünya kayısı üretiminin yüzde kaçı Malatya'da yapılmaktadır?
Iğdır'da yapılmak.
Aranızda konuşup yazmanız lazım.
Yazdıktan sonra. Yazdıktan sonra.
Nasıl komple? Tamam, yazdınız mı? Yazdık. Siz yazdınız. Sizce dünya kayısı üretiminin yüzde kaçı Malatya'da yapılmaktadır? Aranızda anlaşın.
60.
Kaç?
60 diye.
60 diyenler alkışlasın. Dur. 60 diyenler alkışlasın.
Sence 0 olması lazım Iğdırlı kardeş. 80 diyenler bir alkışlasın. La la bak dolandırıcı. Dolandırıcı. Tamam yazdı bile.
Lan senin hiç dürüst bir şeyin yok mu?
İlk yazdığın neydi?
<laughs> Adam hayatı şikayet ya.
Tam ilk 55 yazdı. Siz kaç dediniz? 80. Siz de 80 dediniz. Dünya kayısı üretiminin %70'i Malatya'da yapılmaktadır.
En yakın cevap.
İlk puan 80'e geçiyor. Yo yo sen ilk 55 yazmıştın. Yani seyirciler ve siz kazandınız.
Oğlum seni ağzına pişman etme ha.
Konuyu kapatabilir miyiz abi ya? İtalya'da falan da üretiliyor ya. Iğdır'da kaç? %2. Allah'ını seversen ya. Bizim köyde fazla üretiliyor ya. <laughs> Yapmayın Allah'ını severseniz.
Futbol maçlarında oynanan topun FIFA kurallarına göre ağırlığı ne kadar olmalıdır?
Bunu sen bilirsin.
Ben ipucu vermek istiyorum. 100 ile 1000 arası bir şey. Gram olarak bu arada.
Ya aranızda ne konuşuyorsunuz şu an?
Sanki top oynuyorsun ha. Giymişsin formayı, Beşiktaş formasını. Wow.
Yazdınız mı? Siz yazdınız mı?
Wow. Kim yazdı onu?
Dur dur. Seyirciye de soracağız.
Oo, oğlum ben...
Seyirci kazanırsa Erhan abi dans edecek. Kaç yazdınız?
İnternetten bakmayın.
Kaç?
Kopya çekiyorlar öğretmenim. İnternetten bakıyorlar.
Siz kaç yazdınız? 450, 850. Seyirci sizce kaç?
Oğlum söyledin cevapları. Gram mı miligram mı oluyor?
Ne diyorsun abi sen?
Seni.
785 diyenler bir alkışlasın. Bu adam diyorsa da öyledir ya. Seyirci ne diyor? 500'e alkış mı?
500 alkış. 500'ün üstü. 500'ün altı.
Kaç diyor seyirci?
Ya ben sevgili 452 gram.
Kaç? Söylesin.
Sen de 450 yapmış. Bu kadar olur yani.
Bu sefer kazanamayacaksın. Benim ekip 2-0 öne geçti.
Zekileri değiştirsek mi?
İnsan ömrünün ortalama kaç yılını uyuyarak geçirir? Bunun bir ortalaması yok mu şimdi yani?
<laughs> Soruyu bir daha sor.
Yani Google bilmiyorum yani.
Sen daha iyi biliyorsun.
Allah'ını seversen. Ama kaç 19. Niye 20 değil 19?
19. Neydi dur.
Siz kaç yazdınız? 20, 19, 21. Kazanan liderler.
Sen yazıyorsun.
35.
35'miş, kaybettik.
35. Nereden bileyim? Google'a sordum öyle dedi.
Şaka diyorum ha, olur mu?
Nasıl? Hadi Erhancığım sen sor.
Soruyorum.
Artık abi de demiyorum.
Peki öğrencileri değiştirme imkanı var mı? <laughs> Öyle bir kural var mı? Arada bir tane şey.
Yok şanssızlık. Onlar sonradan gelecekler.
Domates sizce sebze midir meyve midir? Söylemeyin. Domates sizce sebze midir meyve midir?
Söylemeyin. Vallahi söylemeyin.
Ve başladı.
Kapatırız ha.
Çok zor, güzel bir soru değil mi bu arada? Ben çok hep iddia ettim bu sorunun cevabıyla ilgili ama sen biliyorsun galiba, öyle bak.
Bir insanım.
Zenginsin.
Ya bir susun ya. Sebze yazmışlar siz.
Sebze. Siz sebze.
Ya Obst. Obst yazmışlar.
Sizce sebze işte.
Nein, Obst meyve. Yine bizimkiler kazandı.
Yok, siz ne düşündünüz?
O tomate meyve.
Efendim? Meyve diyenler? Tamam, meyve <laughs>
Bakın çok meyve abla ne yapak biz şimdi her yere yazmışlar.
Sebze, hayır, domatesin hikayesi de şöyle Aytaç.
Domatesin hikayesini anlatacak bu arada.
Domatesin hikayesi, tarihte ilk domatesi benim dedem getirdi.
<laughs> Sen beni anlat.
<laughs> Hayır hayır, gerçekten zamanında ilk domates, tarihte ilk domates bulunduğu zaman bunları Depolarda saklamışlar bozulmasın diye.
Sor. Sor abi ya.
Ama domates de sebzelerle beraber aynı yerde saklandığı için orada sebze diye kayıtlı.
Şu an buna inanan %80 var ha burada şu an.
Vallahi öyle ya. Oku.
Ya yok Allah'ını seversen abi ya.
Furkan öyle değil mi? Okumuş bir adam.
Vallahi Nurcan abla o zaman bunu ne yapak biliyor musun? Gel yarın şeye gidelim, Almanya devletine gidelim, diyek ki biz bunu yarın
Ne dedi? Ne dedi?
Aslında bu soruyu ikimize de verecekler.
sokağa çıkak. Hep beraber sokağa çıkak. Meyve değil sebzedir. Türkiye kaç bölgeden oluşur?
Wow.
Kimse söylemesin lütfen. Kimse söylemesin. Tebrik ederim abla gerçekten dur.
Abi
Bir sen bir ben ha burada.
Türkiye'ye gittim daha önce.
Türkiye'de doğdum büyüdüm abi.
Ne zaman geldin?
Bir ay 3 ay önce. Bir sene 3 ay önce.
Memleket neresi?
Amasya, elma, yağ, Karadeniz,
Amasya'nın neyi meşhurdur? Elma yiyor musun? Hangi bölgeye ait Amasya? Peki diğer bölgeleri sayar mısın bana?
Yazdınız mı?
Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi.
20, 19, 18. Saydın onlar da bilecek o zaman.
Ulan doğru cevap verdi galiba.
Tabi bilecek, adam Türkiye'de okumuş.
<laughs> Sormasaydın o zaman. Pardon.
İkisi de doğru bilmiş. Tebrik ederim.
Alkışlar Zekiler grubuna.
Bak biz ikimiz bir de o ikisi.
Ben bunu abla gelir misin? Büyük yaz. <laughs> Herkes görsün. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzına sağlık.
Onlara da hani yapmamız lazım ya.
Ayağına sağlık. Kazanana da bir hediyemiz var evet. Aytaç 100 euroluk Gutschein verecek benzinlikten.
Gemi.
Birden ciddi oldu.
Sene mi? Tamam da abi.
<laughs> Tamam.
Burada kazandığımız ne abi?
Evet, tamam.
Çoluk çocuk evde bekliyor.
Çok güzel bir soru. Bir hırka bir peynir.
Şey verecekmiş zengin abi.
Sorum şu, yine güzel bir soru. Dünyada kaç tane sinek vardır? Yok. Bir tanesi burada diyormuş. Çok güzel bir soru, yine eğlenceli bir soru. Bunu yazarken çok keyif aldım. Almanya'da ilk dönerci dükkanı kaç tarihinde açılmıştır? Almanya'da yıl, kaç yılında açılmıştır?
Kaç tarihi ne yani? Yılı mı?
Yıl tarih.
Ben şey yemem. Dayını sanki söyledi birileri.
Söylemeyin içinizden lütfen. Almanya'nın en yoğun şehrinde.
Hazır mısınız?
Yok yazmadılar, hayır. Abi ben kronometreyi unuttum ama 30 saniye var diyelim. 30, 10, 9, 8, 7. Yazdın mı? Ben hiç heyecan yaşatmıyor o.
Görebilir miyim? 75, 71.
Tamam.
Kaç?
Doğru cevap 1972 olacaktı.
O zaman Merdan git.
O zaman bir alkış gel yaz yaz dur elleme yazsın yazsın. Aytaç dur. Yazık lan yazık.
Adam 3. bitirdi, burada şampiyon olacak.
<laughs> Aytaç fazla yazdı ya.
Berlin. Gittin mi oraya? İşte dolandırıcı işte. Kalk lan içeri. Yalan makinesi kaç yılında icat edilmiştir?
Oo güzel soru.
Sen bilirsin.
Çok güzel soru. Sen Merdan bilir.
Yalan, bunu çekin ha. Yalan makinesi kaç yılında icat edilmiştir?
Süreniz başladı arkadaşlar.
Çık dışarı.
Son 20 saniye.
Abi.
Verdim ya işte ilk makine, ilk kablo, elektrik ne zaman icat edildi?
Tamam yap işte daha sabaha kadar seni bekleyek Merdan. Senin için mi eğlendireceğiz?
Son 7 saniye yoksa gidecek. 4, 3, 2, 1.
Hadi la. Ha tamam kaç? 53 10 yazmışlar.
1953.
Şimdi cevabı veriyorum. Cevap.
Bir saniye. 1900.
Beni çekiyor mu kamera? Yalan makinesi üretildiğinde yani Türkiye Cumhuriyeti ile aynı sene <laughs> üretilmiş yalan makinesi. Yani 1923'te olmuş yani aynen.
33, 43, 53, 30 sene. Cevap yani?
Çok tuhaf değil mi? Demişler Türkiye'ye yaptık hadi bari bir yalan makinesi yapak. Çok ilginç.
Cevap ne?
23 19 Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yıl.
1923, 59 diyorlar.
100 yıl olmuş. Burada 23 yazıyor ya.
Google'dan mı baktın yoksa?
23 yazıyor burada. Bura doğru.
23.
Şimdi muallakta kaldılar. Yanlış cevap mı doğru cevap?
23.
O zaman biz kazandık.
Aynen. Siz kazandınız.
Tamam.
Kötü gidiyorsunuz ha.
Zekiler kazandı. Şey yapalım.
Kurcalamayın fazla.
Aynen. Sen buraya güven.
Şey yapalım.
Dur kaç kaça? 5-3. 2 daha kaldı.
Tamam, ben şıklı bir soru sorayım bu sefer. Sen de buradan istiyorsan sorabilirsin. Şıklı yaptım.
Şıklı.
3 büyük dine göre kutsal sayılan şehir sizce hangisidir? Cevabı şıklar var. Yazma oğlum. Lan o yazsın ya, tamam.
Bırak yazsın ya, biliyorsa yazsın, şov yapar çocuk.
Tamam. Şıklar şöyle arkadaşlar. A. Mekke, B. Kudüs, C. Roma, D. İstanbul. Büyük dine, yani büyük 3 tane büyük dince kutsal sayılan şehir. Yaz.
Yeruzalem.
İsrail, Kudüs işte o taraf.
Ha, ama gerçekten Kudüs Yeruzalem mi emin değilim. Kudüs'ün Almancası ne?
Ya sen doğru.
Yeruzalem. O zaman doğruymuş. İkisi de bildi.
Doğru cevap Kudüs'tü bu arada.
İkisi de bildi.
Bildiniz mi? Gösterin arka tarafı. Bu arada yazdığınız şeyleri ekrana da gösterirseniz.
Ya. O zaman tebrik ederim.
Liderleri tebrik ediyoruz. Bu arada sponsorumuz olan euroTech Study'ye de teşekkür ederim. Kocaman bir alkış.
İyi ki varsınız. Siz olmasanız biz burada olamazdık. Biraz parayı çıkarırsanız yani hani iyi tamam verdiğiniz ücret güzel ama işte biraz daha olsa belki hani bize cebimize harçlık falan yapar, yanlış anlamayın yani. Şimdi ben bir şey soracağım.
Mustafa buyur.
Şimdi kaybettiler, bir cezası olmalı.
Evet.
Ben diyorum ki ya şarkı söylesinler ya da bir dans etsinler beraber. Siz ne dersiniz?
Bir meslek iyi gider aslında.
Şarkı diyenler alkışlasın. Şarkı söylesin. Beraber ama söyleyeceksiniz.
Emre abi bu arada 8 olmadı yine.
Muharrem İnce dansı yapsana nasıl?
Sen söyleyeceğim, sen oynayacaksın, gel.
La Ankara'nın bağlan.
Gel beraber oynayacağız hadi. 3, 4.
Anı.
Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları.
Bağlarına büklüm büklüm yolları.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kollar.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Söylemiyorsun ki abla.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum.
Kaldıramıyorum kolları.